Ben ellerimi şöyle kaldırıyorum. Rasûlü Zişân'ın hani geçen dersimde de söyledim ya, bazen musibet hallerinde Peygamber Efendimiz ellerini yükseğe kaldırır, koltuk altları görünürdü diyor bir rahmet duasında veya bir belaların defi duasında Peygamber Efendimiz böyle kaldırırlardı. Ben böyle kaldırıyorum. Ya Rabbi, İslam gerçeğini görmek istemeyen bunlara eğer nasipleri varsa hidayet ver. Hakkı göster, hakikati göster, gerçeği ilham et, onlar da kurtulsunlar. Ama nasipleri yoksa bu necaset soyundan biz usandık, bizi bunların şerrinden kurtar artık ya Rabbi. Muhterem müminler, Akif cennet vatan diyor, cennet vatan. Şair, incitme büyük ceddini Allah'ı seversen, milyarla şehidin ebedi varisisin sen diyor. Milyarla şehidin ebedi varisisin sen diyor. Her karışında binlerce kefensiz yatan şehit ecdadımızı düşünün. Bunlar İslam için öldüler. Cezayirler'de İslam için öldüler. Trablusgarp'larda İslam için öldüler. Tuna boylarında İslam için öldüler. Balkanlarda İslam için öldüler. Çaldıranlarda İslam için öldüler. Bağdat kaleların fethinde İslam için öldüler. Mısır'a, Kahire'ye vardıkları zaman İslam için öldüler. Ve hakeza, ve hakeza. Muhterem Müslümanlar, şimdi dört baldırı çıplak haydut çıkmış. İslam gelirse ufkumuzu karartır diyor. Ben meseleyi şuradan açtım muhterem müminler. Nimet çoğaldıkça selefin korkusu artarmış. Gelin hep beraber ahd edelim aziz cemaat. Gelin hep beraber ahd edelim, Rabbimizden isteyelim. Arş-ı Rahman olan kalbimizi havf-ı haşyetten boş kılmasın inşallah.